Merhaba değerli izleyenler. Bildiğiniz gibi son günlerde bağımsız bir gazetecilik yapabilmek adına hem freelance çalışmaya çalışıyorum, hayatımı idame ettirirken bir yandan da bağımsız bir gazeteciliği YouTube kanalımdan sürdürmeye gayret gösteriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi. Hemen konumuza geçmeden önce kısaca bir bilgilendirme yapayım. Hemen ekranların alt tarafında abone ol butonuna basarak bağımsız bir gazeteciliğe buradan destek vereceğinizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet, bugünkü konumuzu hemen aktarmak istiyorum. Zaten yazısında yazdım. Onunla ilgili yazıya linki yorumlara bırakıyorum. Artı gerçekte Batman'daki Yılmaz Güney Sineması'nın dünden bugüneki Yılmaz Güney Sineması'nı kaleme almaya çalıştım, yazmaya çalıştım. Videonun hemen alt kısımda açıklama bölümünde linki bıraktığımı bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Biz şu anda neredeyiz? Batman'da Diyarbakır Caddesi üstünde bulunan Atatürk Park'ın hemen yanında. Eskiden burada insanlar bağımsız yönetmenlerin filmlerini izleyebiliyorlardı. Evet, gördüğünüz bu alanda, yani bu beton alanda bunu izleyebiliyorlardı. Neden bugün beton? Onu anlatmaya çalışacağım. Eskiden burası bir sinemaydı. Nasıl bir sinemaydı ve Batman'la olan ilişkisi nasıldı, ne şekildeydi? Sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Evet. Ama öncelikle Batman'ın dünden bugüne Batman'ın kent olma yolundaki ilerleyişini size aktarmaya çalışacağım. Batman'ı hemen coğrafik olarak tanımlamak gerekirse etrafı dağlarla çevrili ama kendisi bir çukur alanda kurulan bir şehir. Yani 1990'larda şehir oldu. Şehir nasıl şehir olduğuna geçmeden önce öncelikle şundan bahsedeyim. 8 Mart 1948 tarihinde Batman henüz bir köydü. Ve köyün, yani Batman'ın güney yamaçlarında bulunan Raman Dağları üstünde 8 Mart 1948 tarihinde ilk defa petrol çıkarılmaya başlandı. Petrolün çıkarılması ile birlikte kent merkezine hemen, yani Mezopotamya'nın en verimli tarım arazilerinin üzerine, yani Elih köyünün hemen yanı dibine Tüpraş ve TPO tesisleri kuruldu. Özel bir alan içerisinde. Bu özel alanın yeşillendirildi ve hemen etrafında kurulan şehirden, gettolardan uzak bir alana, uzak bir alanmış gibi etrafı çitlerle ve beton bariyerlerle çevrildi. Korunaklı bir alan diyoruz buraya çünkü yıllarca burası site diye tabir edilen alan Batman'ın şu andaki en yeşil alanı olduğunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Burada yıllar boyunca bu korunaklı alan kamuoyuna kapalı bir alanda, sadece özel girişlerle içeri girebiliyordunuz. Ama içeride aynı zamanda bir yaşam vardı. Neden? Çünkü petrol işçileri, petrolde çalışan, Türkiye petrollerinde çalışan işçiler lojmanları buradaydı, yaşam alanları buradaydı. Hatta Amerikalı ve yabancı mühendislerin de bu alan içerisinde yaşadığını tarih içerisinde bir kez anlatayım. Burası Batman'ın kent olma yolunda ilginç bir halini yansıtıyor. Çünkü şehir buranın etrafında Şehir buranın etrafında kurulmaya başlanıyor. Hemen bu beton bariyerlerin, beton duvarların etrafında bir şehir kuruluyor. Adım adım çevreden göç almaya başlıyor. Ve 1970'lerde henüz burası bir köyken, yani Siirt'e bağlı bir köyken, bir ufak bir kasabayken zaman içerisinde kasaba halini alıyor. Kasabayken burada yaklaşık 1970'li yıllara gelindiğinde yazlık ve kışlık olmak üzere 9 tane sinema salonu vardı. Ta ki ne zamana kadar 1980'li yıllardaki Yeşilçam furyasının biraz el değiştirip özellikle porno film kültürüne, erotik film kültürüne evrilmesiyle birlikte sinemalar bir bir kapanıyor. 1990'lı yıllara gelindiğinde ise kentin içinde yaşanan siyasal olaylardan ve faili meçhul cinayetler, beyaz toroslarla insanların kaçırılması, insan aktivistlerinin öldürülmesi, milletvekillerinin öldürülmesi dönemi, yani 1990'lara gelindiğinde bu olaylar yaşandığında kent artık daha deyim yerindeyse hayalet bir kent görünümünü alıyor. Ve o zamanlarda deyim yerinde de sinema yok. Kültür sanat en diplerde. Ekonomi zaten Batman için her zaman en kötü haldeydi. Çünkü 1990'larda sizin de bildiğiniz gibi çevresinde Siirt'te, Bitlis'te, Mardin'de, Dargeçit'te, Diyarbakır'daki köylerde köy yakmaları ve köy boşaltmaları vardı. Buralardan insanlar köyleri yakılınca, köylerine girişler yasaklanınca insanlar maalesef şehirlere kaçmaya başladılar. Ve uzun 90'lı yıllarda büyük bir göç dalgası Batman'da oluştu. Nasıl oluştu? İşte size bahsetmeye çalıştığım o korunaklı yeşil alanın etrafında oluşan şehirde, Batman'ın hemen etrafında gettolar kurulmaya başlandı ve bu gettolarda insanlar kendilerine yeniden bir yaşam alanı kurmaya başladılar. Ama 90'lardaki yaşanan olaylardan kaynaklı özellikle havanın kararmasıyla birlikte maalesef insanlar artık hava kararmasıyla birlikte, yani tam da bu saatlerde, bu çekimi yaptığım bu saatlerde güneşin batmasıyla birlikte insanlar sokağa çıkamıyordu. Neden? Çünkü beyaz toroslarla kaçırılıyorlardı, gözaltına alınıyorlardı ve maalesef faili meçhul cinayetlerle katlediliyordu insanlar. Bu şehir bunları gördü ve ta 2000'lerin başına kadar maalesef bu kent hayalet bir kent görünümündeydi. Hava karardıktan sonra hiç kimse sokağa çıkamıyordu diyebiliriz. Genel Batman'ın 90'lara, 2000'li süreçlerine kadar kentte yaşananlar biraz bu şekildeydi. Bunu anlatmaya çalıştım. Ve kültür sanatta Batman'da her zaman ilginç bir şekilde aynı zamanda içinde çok iyi yönetmenler, çok iyi tiyatrocular, çok iyi sanat insanları bu şehirden çıktı. Bunları tek tek söylemeye gerek yok ama Selim Temo'dan Yavuz Ekinci'ye birçok değerli yazarımız ve değerli sanatçımız bu şehirden çıktığını özellikle altını bir kez daha çizmek istiyorum. Evet, 2000'lere gelindiğinde ise Türkiye'deki atmosfer farklı bir eğilime girmeye başlamıştı artık. Hatta 2004 yılında bir dipnot belirteyim. 2004 yılında Kürt siyasetçiler, yani 90'larda tutuklanan Kürt siyasetçiler cezaevlerindeydi. İşte Orhan Doğan, Leyla Zana, Hatip Dicle, bunlar artık serbest bırakılmıştı ve kentlerde kitlesel kalabalıklarla karşılanıyor. Bu siyasi atmosfer yerel seçimlere yansıdı o dönemde. Yerel seçimlerin baktığımızda da Batman'da o dönemde 2004 yılındaki yerel seçimlerde Kürt siyasal hareketinin o seçimleri kazandığını ve Hüseyin Kalkan'ın belediye başkanı olduğunu bir kez daha buradan hatırlatayım. Çünkü neden önemli bu detay? 2004 yılının hemen bir yıl sonra Batman'da tam da bu alanda bir inşaat başladı. Yani Yılmaz Güney sinemasının inşaatı başladı. 2005 yılında başlayan inşaat 2006 yılında sona erdi ve sinema faaliyete girdi. Burası sadece bir sinema mı? Sinemanın faaliyetine girmesiyle kentteki yani Batman'ın kent olma süreci farklı bir yere evriliyor. Çünkü artık kent bir kimlik kazanmaya başlıyor. En önemli bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de artık yavaş yavaş kültür sanat etkinlikleri kentte daha fazla olmaya başlıyor. Az önce 1990'lı yılları size anlatmaya çalıştım. Türkiye'deki hemen herkesin bildiği bir mesele aslında, bir şekilde özet geçmeye çalıştım. Bunun detayları, acı olaylarını hepimiz maalesef biliyoruz, yaşadık, deneyimledik. Hepimizin ailesinde bunlar yaşandı ve oldu. İşte Batman'ı hayalet kent görünümünden bir kent kimliğine götüren kısım tam da Yılmaz Güney'in sineması. Yılmaz Güney Kent Sineması'nın buradaki önemi var. Çünkü 2006 yılında faaliyete geçmesiyle birlikte sinemanın dünyanın en ucuz sinemaları ünvanlarından bir tanesine sahipti. Yani dünyada nereye giderseniz gidin Yılmaz Güney sinemasının ücret anlamında, fiyat anlamındaki nadir örnekleriyle karşılaşırsınız. Yılmaz Güney sineması da Avrupa'nın, Orta Doğu'nun, hatta dünyanın en ucuz sinema biletinin satıldığı kaliteli filmleri izleyebileceğiniz bir salona sahipti. Ama burası sadece bir salon değildi. Aynı zamanda yılda yaklaşık kimi zaman 5 film festivalinin yapıldığı bir sinema salonunun olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Sadece sinema mı gösteriliyordu burada? Film festivalleri mi yapılıyordu? Hayır. Aynı zamanda burada tiyatro oyuncuları gelip burada tiyatro sahnesi olarak provalarını alabiliyorlardı. Oynadıkları, sahneledikleri oyunları buraya getirip burada izleyiciyle buluşturabiliyorlardı. Ve beraberinde tiyatro festivallerinin de burada bu mekanda yapıldığını bir kez daha size hatırlatmak isterim. Evet, işte sadece tiyatro sanat etkinliklerinin yanı sıra paneller, konferansların da tam da bu alanda burada yapıldığını bir kez daha altını çizmek gerekir.
Belki sadece bunlar değil. Benim hemen yani kameranın durduğu hemen kısmın karşı tarafında eskiden hatırlayanlar bilirdir, bilmeyenler için tarif etmeye çalışayım. Bir ara bir sokak vardı ve burada insanlar kooperatiflerde ya da evlerinde yapmış oldukları takıları, tasarımları, fotoğrafları gelip burada sergileyebiliyor, satabiliyordu. Ressamlar da aynı zamanda burayı kullanabiliyorlardı. Hatta o sokak deyim yerindeyse bir panayır, her gün bir panayır havasındaydı. İnsanların bir buluşma noktasıydı. Çay içebileceği, kahve içebileceği, birbirleriyle buluşup oturabileceği, sohbet edebileceği bir alandı. Zaten sinemanın da şöyle bir şey var. Sokağın hemen girişi, ön tarafı, yani kameralarda sol tarafta duruyor. Benim ise sağımda. Hemen bu alan Diyarbakır Caddesi zaten Batman'ın en ünlü, en işlek caddesi ve tek caddesi olduğunda belirtebilirim. Dışa doğru hemen doğrudan caddeye, yaya yoluna açılan bir kapısı vardı. Bu anlamıyla burada sinema filmi izlemenin ayrı bir keyfi. Çünkü bilirsiniz bazı yönetmenler şunu söyler. AVM'lerde sinema seyretmekte kapısı sokağa açılan bir yerde film seyretmenin daha farklı olduğunu söyler. Çünkü siz AVM'de bir film izledikten sonra çıktığınızda yoğun bir ışık süzmesi sizi alır, rahatsız eder ve film üzerine düşünmenizi engeller. Ama burada öyle değildir. Her zaman kapısı sokağa açılan sinemalarda baş başa kalır insan kendisiyle birlikte. Durur, düşünme fırsatı, dinlenme fırsatı, filmin etkisini bir şekilde yaşar ve sokağa öyle çıkar. Sokakta kendisini film kafasında daha rahat şey yapabilir. Nasıl söyleyeyim bunu size? Muhakemesini yapabilir ve okumasını yapabilir, yoğunlaşabilir film üzerine. Yani filmde almış olduğu tadı daha rahat bir şekilde sokağa çıkarak bunu sağlayabilir. İşte kapısı sokağa açılan sinemalarının böyle bir özelliği var. Yılmaz Güney sinemasında bu şekilde bir özelliği vardı. Kapısı doğrudan Diyarbakır Caddesi'ne açılıyordu ve kentin en işlek caddesine, kendisiyle yalnız kalabileceği bir caddeye, bir sokağa açılıyordu. Arkası zaten gördüğümüz gibi yeşil bir alan, parkın hemen içerisinde. Buranın tabii şöyle bir özelliği daha var. Bunu altını belki bir kez çizmek gerekiyor. Burası aynı zamanda mekan olarak da ismine yakışır bir alan. Çünkü Batman'daki bütün demokratik kitle eylemleri ve hak arama mücadeleleri genelde bu alan içerisinde yapılırdı. 1990'lı yıllarda, 2000'li yıllarda ama özellikle sinemanın kurulmasıyla birlikte bu alan deyim yerindeyse bir hak arama mücadelesine de dönüştüğünü de bir kez daha belirtmekte, hatırlatmakta fayda var. İşte tüm bunların hepsi aslında kent kimliğine bir noktada işlendi yıllar içerisinde. Ta ki ne zamana kadar? 2016 yılına kadar, yani Batman'a kayyum atanana kadar.
Ne oldu? Hemen kısaca orayı da anlatmaya çalışayım. 2016 yılında Batman'a kayyum atanmasıyla birlikte Yılmaz Güney sinemasına maalesef kilit vuruldu. Kilit vurulduktan hemen kısa bir süre sonra elektrik kontağından çıktı, ileri sürülen bir yangın meydana geldi ve burası küle döndü maalesef. Hatta o dönemde belki hatırlayanlarınız vardır, Facebook'ta canlı yayın yapanlar oldu. Sinemanın yanmasının hemen ardından burada anısı olan birçok insan buraya gelip fotoğraf çektirdi. Çünkü belki hayatında ilk defa bir sinema filmini burada izlemişti. Belki ilk defa bir arkadaşıyla buraya gelmişti. İlk defa bir eyleme burada gelmişti. Bu anlamıyla buranın da öylesi özel bir alanı vardı. Bunlardan birisi Deniz Tüzün, sinema severlerden birisi Deniz Tüzün, hatta A6 koltuğunda sürekli film seyreder ve gelip o koltukta oturur ve hatıra fotoğrafını çektirir. Hüzünlü bir şekilde de olsa bunu canlı tutmak ister bu hatırayı. 2000'li yıllara dönecek olursak hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yılmaz Güney Sineması'nın hemen karşı tarafında bir avm açıldı. AVM'nin içerisinde bir sinema vardı. Gişe filmleri ağırlıkta ama bağımsız filmler daha çok Yılmaz Güney Sineması'nda. Orası Yılmaz Güney Sineması'ndan bir ücret olarak, fiyat olarak daha yukarıdaydı ama tercih olarak herkes Yılmaz Güney Sineması'na geldiğini bir kez daha buradan iletmek istedim. Evet, gelelim 2017 yılına. 2017 yılında ise artık sinema yıkılmış, alanı taş toprak bir halde bırakıldı. Etrafı çitlerle çevrildi ve 2018 yılında o dönemin kayyumu bazı anketler yaptı. Tekrardan işte öncelikle kamuoyuna bazı yapılan duyurular var. Duyurularda şu söylendi: Yılmaz Güney Sineması yeniden inşa edilecek ve proje çizildi. Proje içerisine de aynı zamanda binlerce lira para harcandı. Belediye kasasından paralar harcandı ve bir proje çizildi. Sinemanın daha modern bir şekilde faaliyete geçeceği iddia edildi. İddia edildi diyorum çünkü sinema bugün de gördüğünüz gibi hala faaliyette değil. Yani verilen sözler hiçbir zaman tutulmadı. Ve devamında ne oldu? Dönem dönem bazı tartışmalar yaşandı. Tartışmaları başlatan da kayyumun bizzat kendi sosyal medya hesabı üzerinden yapıldı. O dönemde tabii ki kayyum şey dedi o dönem, ya bu sosyal medya hesabı bana ait değildir tarzında açıklamaların da olduğunu belirtmek isterim buradan. O anketlerde ne vardı? Anketlerde şu vardı: Sinema mı olsun, yeşil alan mı yoksa cami mi şeklinde bir kamuoyuna bu meseleyi tartıştı. Ve Türkiye kamuoyundan çok ciddi tepkiler, özellikle Kürtler tarafından çok ciddi tepkilerle karşılaşıldığını, karşılık verildiğini buradan söylemek istiyorum. Ve beraberinde bu tartışmaların hemen akabinde daha sonraki dönemde insanların tepkisiyle birlikte zaten anketler hep Yılmaz Güney Sineması olarak burasının kalmasını istedi ve bu şekilde olmasını beyan etti. Kayıtlara hep bu şekilde geçti. 2019 yılında yapılan yerel seçimlerde ise artık Kayyumdan belediye seçimle kazanıldı. Tekrardan belediyeyi Halkların Demokratik Partisi eş başkanları yönetmeye hak kazandı. Ve kendileri Yılmaz Güney sineması için o dönemde işte yaptığımız görüşmelerde kente bu sinemanın yetmeyeceğini, daha büyük bir sinema salonunun yapılması gerektiğini belirttiler. Ama bu da kamuoyundan ciddi anlamda yer yer tepkilere neden oldu. Çünkü insanlar burada yeniden bir Yılmaz Güney sineması olmasını talep ediyordu. Ve yerel seçimlerden bir ay sonra Batman Belediyesi'nin yaptığı ilk meclis toplantısında, yani 2019 Nisan ayı ilk meclis toplantısında Batman Belediyesi eş başkanlarının öncülüğünde yapılan meclis toplantısında çok net bir şekilde bir karar çıktı ve o kararda Yılmaz Güney'in yeniden yerinde yapılması kararı çıktı. Yapıldı mı? Maalesef yapılmadı. Çünkü her seferinde bir gerekçe öne sürüldü. Halkların Demokratik Partisi'nin eş başkanları o dönemde öne sürdükleri gerekçe ise bütçenin yetersiz olduğunu ve bunun daha sonradan projelendireceği kamuoyuna sunuldu. Fakat 2020 yılına gelmeden hiçbir şekilde burada bir kazma dahi vurulmadı, temel dahi atılmadı, projelendirme de yapılmadı ve maalesef Yılmaz Güney sineması inşası başlamadan Batman Belediyesi'ne yeniden kayyum geldi. Kayyum yeniden atanmasıyla birlikte dönem dönem yeniden Yılmaz Güney sinemasının alanı yeniden tartışma konusu oldu. Ne zamana kadar? 2020 Eylül ayına kadar. Çünkü o dönemde benim de yapmış olduğum bir haber vardı. Linki aşağıda bırakıyorum, bakabilirsiniz. O dönemde Elif Güney, yani Yılmaz Güney'in kızıyla yapmış olduğum bir röportajda kendisi şunu söylemişti. Batman'da Yılmaz Güney sineması yerinde yeniden inşa edilmelidir. Çünkü Yılmaz Güney'in sineması Yılmaz Güney'in adıyla olan sinemalarda aynı zamanda yaşatılmasının özel olduğunu, özel bir şey olduğunu vurgulamıştı kendisi. Buradan da Elif Güney'e sevgiler, saygılar diyorum. Ve kendisi böyle bir talebi tekrardan gündeme getirmişti. Peki ne oldu sonrasında? Elif Güney'in bu çağrısının ardından yeniden tartışma alevlendiğini belirtmek isterim ve kamuoyunun beklentisi, özellikle Batman'daki sinema severlerin, sanat severlerin ve kamuoyunun, Batman kamuoyu halkının, hatta Türkiye'deki birçok yönetmenin gündemine girdi yeniden mesele ve buranın sinema olmasını istediler, talep ettiler. Peki ardından neler oldu? Maalesef işte tam da arkamda görmüş olduğunuz süs havuzuna çevrildi. Peki bu nasıl oldu? Hemen şunu söyleyeyim. O dönemde bir tartışma var. Batman Belediyesi'nin bu alanın statüsünün değiştireceği yönünde iddialar öne sürüldü. Ama dönemin valisi, yani kayyumu Hulusi Şahin çok net bir açıklama yaptı ve yaptığı olduğu açıklamada hayır, ben burayı bir atıl alan olarak, yani bir toprak alan, bir şey olarak, taş bir alan atıl olarak kalmasını doğru bulmuyorum. Bunun yerine Sinema statüsü olarak kalabilir ama bu şekilde de kalamaz diyerekten bu alana yeniden bir proje yapıldı ve şu anki görüntü ortaya çıktı. Kendisi hatta artık yeniden yeni gelecek yönetiminin sinema yapıp yapmayacağını kendilerinin karar verebileceğini yönünde bazı açıklamalar oldu ve ardından hızlıca bir projelendirme yapıldı. Bu toprak alanın tamamı beton bir alana çevrildi. Elektrik direkleri etrafına hemen monte edildi ve beraberinde Yılmaz Güney'in fotoğraflarının ve film afişlerinin olduğu billboardlar hazırlandı. Etrafa sizin de görmüş olduğunuz, hemen arka tarafında görmüş olduğunuz alan hazırlandı. Ortaya da bir süs havuzu yapıldı ve beraberinde ortaya bir tane eski tip bir işte sinema kameraya benzer, kamerayı andıran bir cisim de yerleştirdiler ve bu şekilde burayı deyim yerindeyse kendilerinin söylediğine göre atıl bir alan olmaktan çıkardılar ve yerine Yılmaz Güney Köşesi dedikleri bir yer yaptılar. Yani süs havuzunun olduğu bir alan. Ama burada dikkat edeceğiniz bir nokta var. Hemen ekranlara getirmeye çalışıyorum. Buradaki billboardlarda, afişlerde ise Yılmaz Güney için Türk ibaresi kullanıldı. Hatta doğum tarihi ve doğum yeri yanlış yazıldı. Onu da ekranlarda görebiliyorsunuz. Ve Yılmaz Güney Türk olarak maalesef hala burada bu şekilde bekletiyor ve Türk sinemasının parlayan yıldızı şeklinde gösteriyor. Peki gerçekten kendisi Türk müydü? Hayır. Hepinizin de bildiği gibi Siverek'te bir Kürt ailenin çocuğu, Adana'da büyüyor, yoksulluk içinde büyüyor ve kendisi sinemaya aşık. Ama kendisi çok net bir şekilde ulusal kimliğini beyan eder, Kürt olduğunu söyler ama yaptığı sinemasının Türkiye sineması olduğunu, işçi sınıfı sineması olduğunu belirtiyor. Ve bunun bizzat kendi ağzından zaten ekranlarda yıllarca bunu dile getirdi. Yaptığı sinemasının Türkiye sineması olduğunu, işçi sınıfının sineması olduğunu, kendisinin bir Kürt olduğunu, ulusal kimliğini her yerde çekinmeden büyük bir yüreklilikle söylemiştir. Buradan da kendisinin sinemasının ve mücadelesinin önünden ben ustam olarak gördüğüm için saygıyla eğildiğimi bir kez daha belirtirim. Evet, Yılmaz Güney sinemasını size anlatmaya çalıştım uzun uzun. Kentle bağını, bu sinemanın kent kimliğiyle bağıntısını anlatmaya çalıştım, aktarmaya çalıştım. Peki önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki dönemde ne olacak? Bakın size çok ilginç bir şey anlatayım. Benim sağımda, sizin hemen sol tarafınızda şeyin üstünde, kaldırımların üstünde Burada yapılan film festivallerinde birinci, ikinci ve üçüncü gelmiş yönetmenlerin isimleri var ve hala o şekilde durur ve bekler. Yani deyim yerindeyse ki buradaki film festivallerinin, sinemanın etkisi, biçimi hala kendini gösteriyor. İnsanlar buluşma yeri olarak hala burayı seçiyor. Hatta burayı tarif ederken insanlara Yılmaz Güney sinemasının önündeyim diye Batmanlılar özellikle bu şekilde insanlara tarif ederler. Yani Yılmaz Güney sineması yerinde yapılmayı bekliyor. Bu kentte şu anda 3 tane sinema var. Bakın 1970'lerde çok ufak bir kasabayken Batman 9 sinema vardı. Bugün ise 3 tane sinema var ve bu 3 sinemada nasıl filmler gösteriyor? Gişe filmleri gösteriyor ve avm sinemaları bunlar. Avm içlerinde yer alıyor. Ve maalesef böyle bir sinema yapısı var. Ama insanların özlemi, beklentisi hala Yılmaz Güney sinemasına içeri girip burada film seyretmek. Ben de zamanında burada çeşitli filmler seyrettim. Hala burada film izlemenin tadı bir başka olduğunu ben de biliyorum. O yüzden Yılmaz Güney sinemasının bir an önce burada eski yerinde aynı şekilde yaşatılmasını, inşa edilmesini talep ediyoruz. Eski ruhu yakalar mı? Yaşayacağız, göreceğiz diyorum. Evet değerli izleyenler, Yılmaz Güney sinemasını aktarmaya çalıştım sizlere. Önümüzdeki dönemden buradan haberler üretmeye devam edeceğim. Siz de bağımsız gazeteciliğe destek olmak istiyorsanız hemen altta bildirimleri açıp aynı zamanda yorum yazmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Metin Yoksu Batman'dan bildirdi.